Arkadaşlar merhabalar. Birkaç videodan oluşan bir ComfyUI serisi yapmak istedim. Sizlere ComfyUI'yi daha ayrıntılı gösterebilmek amacıyla. Şimdi özellikle nereden çıktı bu ComfyUI diyebilirsiniz. Hemen biraz anlatayım. Biliyorsunuz Stable Diffusion'u birkaç yolla kullanabiliyoruz. Yani en basiti tabii terminalden promptlarımızı direkt terminalden girerek bile Stable Diffusion'u çalıştırabiliriz. Tabii bu kullanım kolay olmadığı için bizi bir takım web ara birimleri aracılığıyla Stable Diffusion'da görsel oluşturabiliyoruz. Bunlardan en ünlüleri tabii ki A1111. Birçok videoda A1111'in nasıl kullanıldığını ben size göstermiştim. Bunda ise aslında daha profesyonel bir kullanım ara birimi olan ve hani akışı direkt görebildiğiniz, hani şu an ekranda olduğu gibi akışı ayarlayabildiğiniz ComfyUI'ya nasıl kurulduğunu anlatacağım kişisel bilgisayarınıza veya uzak sunucuya. Şimdi tabii bunu şunun için yapıyoruz. A1111 özellikle hani extensionlar geldikçe ve InPaint gibi özellikleri kullanmaya başladığınızda sorunlar çıkarmaya başlayabiliyor. İşte özellikle InPaint tarafında çok yavaşlatıyor bilgisayarınızı. Ayrıca aslında akışta neler olduğunu bilemeyebiliyorsunuz. Yani hani ara birimde bir şeyleri dolduruyorsunuz, görseli oluşturuyorsunuz ve çıktı alıyorsunuz. Bu bir anlamda yeni kullanıcılar için güzel bir özellik ama hani biraz daha profesyonel olmaya başladığınızda kontrolün tamamen sizde olmasını istiyorsunuz. Ve işte bu iş içinde hani biçilmiş kaftan diyebileceğim ComfyUI'yı kullanabiliyorsunuz. Şimdi ComfyUI'ın çeşitli araçlarla kurulumunu göstereceğim. Hani en büyük bariyer tabii ki kurulum bariyeri. Nasıl? Şimdi en başta şimdi en zor yolu şeydir. Terminalden işte Python kodlarını, Python bir kütüphane, Python'ı çalıştı, Python kütüphanelerini çalıştırma biçimi olan terminalden komut girerek ComfyUI'yi çalıştırabilirsiniz. Tabii burada GitHub kütüphanesinden işte klonluyorsunuz ve repository'yi klonluyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Gerekli kurulum yapılıyor. Tabii burada birçok hata alabilirsiniz. Kendi sizin bilgisayarınızdaki Python durumuna ve konumlarına göre. Bunu kolaylaştırmak için çeşitli araçlar sunuluyor bize. Ve bu araçlar genellikle bütün platformlarda çalışıyor. Neler bunlar? Mesela işte ben pencerelerde açık hale getirdim. En ünlülerinden birisi StabilityMatrix artı uygulama. Bu uygulama sadece ComfyUI değil, işte Kohya gibi, A1111 gibi, Invoke AI gibi başka Stable Diffusion'u kullanabileceğiniz ara birimleri de size çok kısa yoldan kurmanızı sağlıyor. Yani arka planda sizin yazmanız gereken terminal komutlarını çalıştırıyor ve direkt olarak uygulamaları bilgisayarınızda çalışmanıza yarıyor, çalıştırmanıza yarıyor. Tabii burada gördüğünüz gibi Windows, Linux, Arch Linux, macOS gibi Farklı platformlarda da bu işlemi yapabiliyor ve işinizi çok kolaylaştırıyor. Ben burada hani Windows kurulumunu göstereceğim ilk şeyde. Tabii bundan sonra da diğer videolarda biraz daha ayrıntıya ineceğiz. Yani hani terminalden de ComfyUI nasıl çalıştırılır başka bir videoda göstermeye çalışacağım. Orada da ikiye ayrılıyor aslında. Birisi direkt siz repository'yi klonlayıp yapabiliyorsunuz veya hani direkt bir dosya indirerek orada çalıştırarak da bir portable ComfyUI kurabiliyorsunuz. Hani biz en baştan başlayalım. Windows 10-11 butonuna tıklıyorum ve bakın sadece bir tane exe dosyası geliyor. Bunu bilgisayarıma kaydediyorum. Küçük bir dosya, 127 MB'lık bir dosya. Zip dosyasını açtığında içinde exe dosyası çıkacak. Virüs uyarısı alabilirsiniz. Çok endişelenmeyin. Zaten açık kaynak bir yazılım. İsterseniz buradan kaynak kodlarını alıp derleyebilirsiniz. Ben şimdi uygulamayı çalıştıracağım. Uygulama çalıştığında size bir uyarı verecek ve hani internete bağlanmak istediğini, hani publisher'ın verified olmadığını söyleyecek ama çalıştırın, bir problem olmayacaktır. Uygulamayı çalıştırdığınızda daha önce eğer StabilityMatrix bilgisayarınızda kurulu ise ve başka Stable Diffusion ara birimlerini kurduysanız onlar listeleniyor olacak. Ve direkt olarak launch edebilirsiniz kurulu paketlerini. Sizde bu ekran boş gelecek. Bakın soldan ikinci sekmede package sekmesindeyim. Sizde boş geldiği için bu alttaki add package butonuna basıyor olacaksınız ve size şu an kendi bilgisayarınızda kurabileceğiniz ara birimler listelenecek. Ben işte şu an hani bir de şeyde göstermiş olayım tekrar burayı kapatıp. Ben bir anda başka uygulamaların başka versiyonlarını da yükledim. Mesela Stable Diffusion 1.7 var, 1.5 var, 1.8 var. Hatta şu an güncel sürüm 1.9 herhalde. 1.9'u da yükleyebiliyorsunuz ayrı konumlara. Bu şekilde kullanım imkanı da size sağlıyor. Kaldığımız yerden devam edeyim. Ben hani ComfyUI'yi kurmak istiyordum. Bu arada hani aşağı doğru iniyorum ki siz başka hangi ara birimleri kurabileceğinizi görün diye. ComfyUI'yi seçiyorum. Burada bana hangi konuma yüklenmesini istersem onu değiştirebiliyorum. Onu söylüyor. Ben hani burada ComfyUI yeni diyerek yeni bir dizin yapıyorum eskisiyle çakışmaması için. Burada Advanced'te işte CUDA versiyonunun hani hangi PyTorch versiyonu kullanacağını değiştirebilirsiniz ama şu an profesyonel değilseniz bunlara dokunmamanızı tavsiye ederim. Install diyorum. Kurulum sırasında bana detayları göstermesi için More Details'ı da açtım ve bekliyorum. Hani indirme hemen tamamlandı. Kurulum biraz uzun sürebilir çünkü hani bir takım kütüphaneleri kuruyor olacak. Bunlar büyüklüğüne göre bakın mesela şu an 2 GB büyüklüğünde bir Dosya indiriyor, Torque versiyonunu indiriyor. Bunları beklemelik durumundasınız ama bittikten sonra da kendi kendine çalışıyor olacak. Tabii bu işlemleri normalde siz dediğim gibi terminalden yapmak zorundasınız ve eğer bilgisayar bilginiz iyi değilse takılabiliyorsunuz. Ben bunu hani şu an Mac üzerinde denemedim. En kısa zamanda Mac üzerinde deneyip orada da çalıştırmak istiyorum. Çünkü Mac kullanıcıları çok soruyor. Acaba ben bilgisi çok soruyorlar. Ben kendi kişisel M2, M3 işlemcim var ve bunda da işte Stable Diffusion çalıştırabilir miyim, görsel üretebilir miyim diye. Tabii burada arka planda çok iş yapmanız gerektiği için Mac'te genellikle takılıyorsunuz hani terminalden. Eğer bu uygulamanın o Mac versiyonu da iyiyse işimizi çok kolaylaştıracaktır. Ve Mac üzerinde de hani M2, M3 işlemciyle de test edebileceğiz. Şimdi ben internetten biraz bakmıştım. Hani bu video kurulum devam ederken anlatayım. Şu anda hani standart Stable Diffusion modelleriyle M2, M3 işlemcide bazen bir dakika kadar sürebiliyor tek bir görselin oluşturulması ama özellikle turbo versiyondan ben çok umutluyum. Yani çok kısa süre, yani çok uzun sürmese de 5-10 saniye gibi sürelerde eğer görsel üretebilirsek M2, M3 işlemcilerde birçok arkadaş kendi Mac'inde de bu görselleri üretebilir. Biraz şeye devam edeyim ben. Hani kurulduğunda nasıl bir ekranla karşılaşacağız onu da göstermek istiyorum sizlere. Biraz bekleteceğim. Evet, aslında şöyle bir ekran geliyor. Ben lokalimde kurdum. Burayı tekrar açacağım bittikten sonra. Ve adım adım görsellerimizi oluşturabiliyor olacağız. Şimdi bir de bir şey daha anlatmak istiyorum. StabilityMatrix'i anlatıyorum ama ben bu işlem için, yani bu özelleştirme ve kolay kurma işlemleri için tek yazılım StabilityMatrix değil. Aynı zamanda Pinokio diye başka bir uygulamamız var. Bunu da kendi işte Windows, Mac ve Linux sürümleri bulunuyor. Pinokio'yu da kurulum kurarak hızlıca ComfyUI veya diğer A1111 gibi başka web ara birimlerini de kurabiliyorsunuz. Pinokio'nun bir artısı da şu. Sadece Stable Diffusion değil, LLM yani büyük dil modellerini kurarken de çok işe yarıyor. Yani hani atıyorum Llama'yı kuracaksınız. Hemen oradan bir tek tuşla Llama'yı kurabiliyorsunuz farklı platformlarda. Veya yapay zekanın başka araçlarını da size kurma imkanı veriyor. Bu arada yine ben sitemizdeki dersler bölümünde StabilityMatrix üzerinden A11 11 kurmayı da anlatmıştım. Belki dersler bölümüne girerek buradan düz bir makale üzerinden de bakmak istersiniz. Bakın burada zaten bir uyarı verdi. Şu anda ComfyUI'nin yeni dediğim versiyonu kuruldu. Burada zaten artık tek yapmamız gereken kurulum bittikten sonraki şu launch butonuna basmak. Basıyorum. Muhtemelen şimdi çalışmayabilir çünkü ben arka planda bir instance çalıştırıyordum. Onu da durdurayım ki çakışmasınlar.
Burada sorun olmasın. Evet, bekliyoruz. Evet, hemen zaten başladı. Şu linke basarak da yeni versiyonunuzu görebiliyorsunuz. Bir refresh yapacağım. Evet, şu anda ComfyUI geldi. Burada checkpointlerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Şu an hani muhtemelen siz ilk indirdiğinizde bir checkpoint olmayacaktır. Ve hani bir checkpoint indirmeniz gerekiyor. Peki bu aşamada ne yapmanız gerekiyor? Checkpoint nasıl indiriliyor? Onu göstereyim videoyu bitirmeden. Şimdi bu paketlere, ya kurulu paketleri listelerken şeyi görebiliyorsunuz. Bir saniye. Buradan tekrar ayarlamam gerekecek. Kurulu paketlerin nerede olduğu bilgisine ihtiyaç duyuyoruz. Bir o package'de aslında. Şimdi şu yandaki 3 noktaya bastığınız zaman bakın burada Open in Explorer diye bir buton var. Bu butona basarsanız Windows gezgininde veya işte Mac'teyseniz Finder'da size ilgili konuma atacaktır. O checkpointlerimiz Models klasörünün içinde checkpoints dizinin altında oluyor. Bakın burası şu anda boş ama benimkinde niye listeleniyordu? Şundan, ben normalde bakın burada bir YAML dosyası var. Şu extra model paths dosyası. Ben bunun içinde bir tanımlama yaparak şöyle size ekranda göstereceğim tekrar, pardon. Bakın checkpointlerimi kendi dizininden değil de Stable Diffusion kurulumundaki dizinden almasını söyledim. Bu dizinin içinde de ben şeyleri koydum. Burada listelenen modelleri. Eğer siz bu YAML dosyasına hiç düzenleme yapmazsanız da bahsettiğim model dizinin içindeki checkpointlerinizi indirerek kullanabilirsiniz. Tabii hangi checkpoint'u kuracağınızı merak edebilirsiniz. Stable Diffusion'un Hugging Face'te listelenen herhangi bir checkpoint'i olabilir. Bunları hani checkpoint'te model indirmeyi yine Sanat AI'de benim dersler bölümünde model indirme dersleri var. Oradan bakarak model indirebilirsiniz ama Civit AI'dan da istediğiniz herhangi bir modeli indirebilirsiniz. Biliyorsunuz burada bir model dizini var. Var olan modelleri görebilmenizi sağlayan herhangi bir modele girip, yani ben ilk önüme gelen modele tıklayacağım ve buradaki download butonuna basarak modeli o checkpoint dizinize ekleyerek kullanabilirsiniz. Bu basit yoldan ComfyUI kurulumunu anlattım arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına girebilirsiniz veya sitemizdeki soru cevap bölümünden veya sosyal medyadan bana sorabilirsiniz. Diğer bir videoda görüşmek üzere.